Merhabalar, yeni bir algoritmik trade kodlama eğitim videosu ile daha beraberiz. Bugün MetaTrader beş terminali üzerinden kapanmış pozisyon verilerine nasıl ulaşabiliriz onu öğreneceğiz. Bildiğiniz gibi şuradaki geçmiş sekmesinde bizim daha önceden açıp kapattığımız pozisyonlar bu alanda gözüküyor. Ben bu verilere ulaşacağım. Yazacağımız kodlar sayesinde bu verilere ulaşacağız. Pozisyonlar kârda mı kapandı, zararda mı kapandı, kaç lotluk pozisyon açıldı, stop loss mu oldu, take profit mi oldu? Yani bu gibi birçok veriyi biz açacağımız yeni işlemlerde kullanabiliyoruz. Mesela çok yaygın kullanılan ve benim açıkçası çok tavsiye etmediğim bir yöntem Martangail. Eğer bir önceki pozisyon zararda kapanmışsa yeni açılacak olan pozisyonun lot büyüklüğünü iki katına çıkartıyor. Hani çok riskli bir işlem olmakla beraber yani çok sık tercih ediliyor, soruluyor. Yani önümüzdeki videolarda hani onun da nasıl kodlandığını ben göstereceğim. Yani siz de kendine, kendinize uygun risk yönetimi çerçevesi içerisinde sistemlerinize dahil edebilirsiniz. Yani başka ne tür alanlarda kullanabiliriz? Yani mesela ben günlük pozisyon limitleri koyabilirim. Bir günde en fazla iki tane pozisyon açsın. O gün içerisindeki pozisyonları saydırıp işte ikiden ikiye ulaştıysa artık yeni pozisyon açmasın. Ya da pozisyon o günkü pozisyon take profit noktasına ulaştıysa yeni pozisyon açmasın gibi. Yani birçok veriyi kullanarak alternatifler üretebiliriz. Şimdi ben kodlama alanına geçerek bu kapanmış verilerin nasıl ulaşıldığını beraber öğreneceğiz. Beraber kodlarımızı yazacağız. Ben geçmeden önce şöyle birkaç tane rastgele pozisyon açacağım ve kapatacağım. Şimdi bu pozisyonları kapatıyorum. Şimdi ben yeni bir expert oluşturuyorum. Geçmiş veriler bunun ismi. Şimdi yine expert'im alıştı. Şimdi onInit fonksiyonunda yazsak yeterli olacak en azından bu örnek için. Şöyle, şimdi ben geçmiş verilere bakmak istediğim zaman önce ben bir tarih aralığı seçmem gerekiyor. O da neden kaynaklı? Şöyle mesela son ay, son üç ay, tüm geçmiş. Hani hangi zaman geriye doğru ne kadarlık bir süreye araştırma yapmak istiyorum. Ne kadarlık bir veriye ulaşmak istiyorum. Onu önceden belirtmem gerekiyor. Onu da şöyle yapıyoruz. History select.
History select bize bir başlangıç zamanı ve bitiş zamanı söylüyor. Şöyle yapıyoruz. Ben bütün, yani geçmişteki hesabım açıldığından bu zamana kadar olan bütün işlem, bütün geçmiş işlemlerin üzerinde çalışma yapmak istiyorum. Dolayısıyla sıfır time current, yani başlangıçtan başlayarak şu zamana, şu anki zamana kadar olan bütün verilerin ben verisine ulaşmak istiyorum. Şimdi bunu yazdıktan sonra ben ticket numaralarını yavaş yavaş elde etmeye başlayacağım. Şimdi şöyle yapıyorum. Diyorum ki integer ticket past. Integer yapılı bir tane değişken oluşturdum. Buna history history deal get ticket istiyor. Şimdi ben de buradan bir tane e, endeks numarası istiyor. Şöyle yapıyorum. Önce ben buraya sıfır yazıyorum. Ve alert olarak da ticket numarasını öğreneceğim. Bize en son kapanan işlemi mi verecek yoksa e, ilk kapanan işlemi mi verecek? Beraber göreceğiz. Şimdi geçmiş veriler de bunun ismi. Şimdi çalıştırıyorum. Şimdi bana on iki ile başlayan yetmiş yedi ile biten bu sayıyı verdi. Şimdi şuradan bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bana ilk işlemi verdi. Yani sıfır bize yani kapanan ilk işlem. Şuradan sıfırdan başlıyor saymaya. Sıfırıncı indeks numarası bir, iki, üç, dört, beş ileri doğru gidiyor. Şimdi say, yani sıfırdan başladığı için bu en sondaki de yani toplam e, toplam ticket sayısı eksi bir olması gerekiyor. Çünkü sıfırdan başladık. Mesela ben şu an en son kapanan işlemi öğrenmek istiyorum. Bunun için ne yazmam gerekiyor? Öncelikle benim açıktaki bütün pozisyonları saydırmam gerekiyor. Ya, kapanan bütün pozisyonları saydırmam gerekiyor. Diyorum ki history deals total. Bu bana kapanmış olan bütün pozisyonların sayısını verecek. Şimdi şuraya geçmeden bu sayıyı bir öğrenelim. Şimdi yirmi üç tane pozisyonumuz varmış. Kapanmış. Hani saymamıza gerek yok. yirmi üç tane doğru. Şimdi ben en son açılan pozisyonu istediğim için buraya e, şuradaki sıfıra artık total close position yazacağım. Ve buna bir de bir düşeceğim. Neden bir düşüyorum? Çünkü Çünkü saymaya sıfırdan başladığı için sıfırdan başladığı için en sondaki kapanan pozisyon, yani toplam pozisyon eksi bir indeks numarasıyla çekebileceğiz. Şimdi ulaştık, diyorum ki alert ticket passed. Bakalım bize en son kapanan pozisyon ticket numarasını verdi mi? Bakıyoruz, on iki ile başlayıp kırk iki ile biten en son pozisyona ulaştık. Başka ne tür verilere ulaşabiliriz? Şöyle bakalım. Şimdi ticket numarasına ulaştıktan sonra mesela ben pozisyonun kar mı zararla mı kapandığını öğrenmek istiyorum. Kar zarar durumu öğrenmek istiyorum. Diyorum ki double last profit eşittir history get double. Şimdi kar zarar durumu kesirli bir sayı olduğu için biz bunu history deal get double ile öğreneceğiz. Benden ticket numarasını istiyor. Ticket numarasına burada ulaşmıştık. Sonra virgül. Buradan ben elde edebileceğim şeyleri görüyorsunuz. Volume, take profit, stop loss, profit, işlemin fiyatı, ödenen komisyon, yani kar zarar olduğu için buraya geldik ve ben alert. Şimdi eğer e, eksi bir sayısına ulaşırsak demek ki kodları doğru şekilde yazmışız. Görüyorsunuz, eksi bir sayısına ulaştık. Bu pozisyon eksi bir dolar zararla kapanmış. Şimdi başka ne tür bilgilere ulaşabiliriz? Bakalım. Şimdi e, double yapıları öğrendik. Şimdi e, string yapıları bakalım. Mesela ismini hangi üründe çalıştırılmış, hangi, kapanan en son pozisyonun ürün kodu ne? Onu öğrenelim. Ticket numarası istiyor bizden yine. Sembol diyorum. Buraya da name dedim. Görüyorsunuz, euro dolar en son kapanan pozisyon euro dolarda. Hani ilaveten buraya tarih, yön, e, hacime de ulaşabiliyoruz. Komisyon, hani ihtiyacımız olan tüm bilgilere ulaşabiliyoruz. E, ve buradan elde ettiğimiz veriler doğrultusunda da e, yeni açacağımız işlemlerde bize bir parametre olarak kullanabilmemizi sağlayacak yazdığımız bu fonksiyonlar, bu kodlar. Video yorumlarında görmüştüm. Hani stop loss'una nasıl ulaşabiliriz diyordu. Hani onu da örnek olarak gösterelim. Yani bu arada hani benzer sorularınızı yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Mümkün olduğunca ben yanıtlamaya çalışıyorum. Eğer yanıtlayamasam bile de gelecek videoları yazarken, gelecek videoları oluştururken bir temel oluşturuyor. O yüzden yapacağınız yorumlar bizim için önemli. Hem bana fikir vermesi açısından hem de kanalımızın daha fazla kişiye ulaşması açısından kanalımıza katkı sağlayacaktır. Bu sebeple yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi devam edelim. Şimdi şöyle yapalım. Ben bir tane pozisyon açıyorum ve bu pozisyona bir stop loss koyuyorum. Sonra bu pozisyonu kapatıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi pozisyonun stop loss'u var. Ve ben bu stop loss'u öğrenmek istiyorum. Double S L eşittir. Stop loss'umuz burada. Şimdi görüyorsunuz stop loss değerine e, ulaştık. Fakat hani küsuratlı geldi. E, istediğimiz veriye ulaştık. Hani normalize double fonksiyonuyla hani onu tekrar düzenleyebiliriz. Daha önceden bahsettiğim için ben tekrar üzerinde durmuyorum. E, küsuratlarını tamam kaldırabiliriz eğer karışık gözükmesini istemiyorsak. E, stop loss'u da öğrenmiş olduk. Hani stop loss kapanmış pozisyon verilerine stop loss ekliyoruz. Öğrenmiş olduk. Bugünkü videomuzu da tamamlamış olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.